Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın on beş Eylül'de emlak sektöründe doğrulanmış ilan dönemine geçileceğini duyurmasının sektöre olumlu yansıyacağını belirten emlak uzmanı Özkan Aydemir, buna göre konut satacak kişinin E-Devlet üzerinde gayrimenkulünü seçerek emlakçıyı yetkilendirmesi gerekeceğini söyledi. Aydemir, gayrimenkul şirketlerinin de taşınmaz ticareti yetki belgesi olmadığı takdirde emlak portallarına ilan girişleri olmayacağını belirtti.
Gayrimenkul sektörü son beş yıl içerisinde e, imajında biraz zedelenme olmuştu. Bu zedelenmesinin nedenlerinden birisi çok fahiş fiyatların artması, manipüle ilanlar, sahte ilanlar ve kapora dolandırıcılıkları tüketici mağduriyetine neden oluyordu. O yüzden Ticaret Bakanlığımız otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde e, taşınmaz ticareti yönetmeliğinde değişikliğe gitti. Elektronik ortamda ilan doğrulama sistemini devreye soktu. Bu sistem e, bir Kasım itibariyle e, ilk faz bir e, başladı. Gayrimenkul şirketleri ve vatandaşlar elektronik ortama ilan girecekleri takdirde vatanda E-Devlet üzerine onay verme zorunluluğu vardı ve bu birinci faz bitti. E, ikinci fazda on beş Eylül itibariyle dün Ticaret Bakanımız da açıkladı. on beş Eylül itibariyle ikinci faz devreye girecek. Bu ikinci fazda da artık e, işte vatandaşlarımız kendi mülklerini birinci ve ikinci derece akrabalar haricinde kimseye verip ilan girdiremeyecekler. E, bir arkadaşının bir gayrimenkul girmesi ya da bir dostunun bir ilan girmesi yasaklanmış olacak. Gayrimenkul şirketlerine de e, yetki belgesi olmadığı takdirde, taşınmaz ticareti yetki belgesi olmadığı takdirde ilan girişleri emlak portallarına kesinlikle olmayacak.
Birçok dolandırıcılığın önüne geçileceğini de belirten Aydemir, bizim ilanlarımızı bile kopyalayıp insanları kandıranlar olduğunu ancak yeni uygulamayla artık gayrimenkul satışının yetkilendirmeden yapılamayacağını söyledi.
Bir gayrimenkul danışmanı örnek verirsek bir vatandaşın gayrimenkulünün ilanını alacağı zaman e, o vatandaş yetkilendirmek için e, E-Devlet'ine girip emlak işletmesinin taşınmaz ticaret yetki belgesi numarasını girme zorunluluğu var. Taşınmaz ticareti yetki belgesi numarasını girdikten sonrası da otomatikman e, gayrimenkul şirketi o ilanı emlak portalına yayınlamaya başlayacak. Bu sektördeki e, bir ilan kirliliğini, bilgi kirliliğini, manipüle ilanları da etkileyecek. Son zamanlarda e, işte ilan fiyatlarını düşük gösterip olta ilan dediğimiz şeyler vardı ve müşterileri çekip e, o mülke kapora alıyorlardı. Bir gün sonrası da bu ilanın satışını vazgeçildi deyip başka bir mülke yönlendirip kapora dolandırıcılıkları yapan bir e, sıkıntılı süreç yaşamıştık. Ya da o bölgedeki ya da o gayrimenkulün fiyatının olduğundan daha fazla şişirip fahiş fiyatlara getirip bölgedeki fiyatların yukarı çıkmalarına neden oluyordu. Bu da bir nebze de olsa engellenmiş olacak. Emlak portalını açtığınız takdirde işte e, sahibinden ilan girişleri oluyordu ve aradığınız zaman da hizmet bedeli isteyenler ya da işte yetki belgesi olmayan kişilerin e, bunun ticaretini yaptığını e, görüyorduk. Bu yeni elektronik ilan doğrulama sistemiyle bunun artık önüne geçilmiş olacak. Çünkü birinci derece akrabası, oğlu, kardeşi ya da eşi ilan girişi yapacak, arkadaşı, bir dostunun ilan girişi kesinlikle kabul olmayacak. Eğer böyle bir şey girildi takdirde zaten emlak portalları bunun girişine izin vermeyecekler. E, sektörde tabii ki yetkisiz emlak işletmenin, taşınmaz ticareti yetki belgesi olmayanların e, ilan giremeyecekleri için de ayakçı tabir ettiğimiz bu iş, iş, vergi levhası olmayan, ofisleri olmayan kişilerin de e, bu mesleği artık yapamayacaklar. Çünkü ilan girmeleri için ya birinci derece akrabaları olmak zorunda ya da işte emlak işletmesi olmak zorunda.